Evet dostlarım, yepyeni video ile karşınızdayım. Sizlere çöp şişte Karadeniz hamsisi nasıl kızartılır, nasıl lezzetlendirilir bunu göstereceğim. Öncelikle şöyle mısır unumuzu tepsiye döküyoruz. Üstüne şöyle iki tatlı kaşığı kırmızı toz biberimizi döküyoruz. Şöyle de tuzumuzu serpiyoruz. Şöyle güzelce bolcana. Şimdi dostlarım tuzumuzu serptikten sonra şöyle bir harmanlıyoruz mısır unumuzu. Bakın gördüğünüz gibi rengi değişti mısır unumuzun, kırmızılaştı. Şöyle daha önceden ayıklamış olduğum bir kilo kadar Karadeniz hamsimiz var. Onu şöyle unumuza döküyoruz. Şöyle harmanlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi hamsilerimizi şu şekilde unladık. Unladıktan sonra tekrar şöyle bir tuzluyoruz hamsilerimizi. Evet. Şimdi dostlarım şöyle marketlerde satılıyor çöp şiş. Gördüğünüz gibi. Şöyle çöp şişimize hamsilerimizi diziyoruz. Şöyle dizdiğimiz çöp şişlerimizi de ayrı bir kaba koyuyoruz. Benim tavam biraz ufak olduğu için çöp şişlerin başlarını kırıyorum. Tavanıza göre kırmayabilirsiniz de. Dostlarım bu çevirmesinden yok, fazla yağ gitmesinden hiçbir şey etkilemiyor. Çok güzel oluyor. Nar gibi de kızarıyor. Çok pratik. Balıkçıdan temizlenmiş balık alırsınız. Temizlemeye de uğraşmazsınız. Hemen çöp şişlere dizin. Tavaya atın. on beş yirmi dakikada yanına güzel bir salata. Hani derler ya on numara beş yıldız. Ekmeğin arasına koyun. Balık ekmek gömün gitsin. Bu arada dostlarım aşağı yukarı üç dört aydır ayrı kaldık ama ufak bir rahatsızlığım vardı. Evet şu an geçmiş olsun der gibi Hissediyorum sizi. Teşekkür ederim. Balıklarımızı çöp şişe dizdik. Şimdi size bir püf noktası daha söyleyeceğim. Şöyle cezveye suyu doldurun. Şekerli vanilin. Onu şöyle açıyorsunuz. İçine döküyorsunuz. Ocağın küçük gözüne koyun. O kaynasın. Balık kokusu falan evde hiçbir tane olmuyor. Hani bazen hamsi çok koku yapıyor evde falan diyor ya, bir gram koku olmuyor dostlarım. Evet dostlarım. Ocağımıza tavayı koyduk. Şöyle ocağımızı yakalım. Tavamız bir ısınsın. Şu da vanilinli suyumuz. Bu da ufak ufak kaynasın. Hem güzel koku saçıyor evin içine, hem balık kokusu olmuyor. Tavamızı ısıtıyoruz. Şöyle yağımızı koyduk. Yağımızın kızmasını bekliyoruz. Evet dostlarım, yağımız kızdı. Şişlerimizi şu şekil tavaya koyuyoruz. Hani İstanbul'da bağırırlar ya. Balık ekmek, balık ekmek, balık ekmek. Atalarımız söylemiş ya. Denizden babam çıksa yerim diye. Doğru bir laf yani. Aynen o şekilde. Evet dostlarım. Balığımız şöyle bir beş dakika kadar bir yüzü kızardı. Şöyle bakın. Çok basit bir şekilde ikinci yüzünü çeviriyorum. Nar gibi de kızarmış görüyorsunuz. Allah'ım sana geliyorum. Vay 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 vay. Evet dostlarım. Balıklarımız bu şekilde kızartıyoruz. Çok kurutmadan şöyle yağını akıtıyoruz. Şöyle servis tabağımıza alıyoruz. Altına şöyle bir havlu kağıt serersek yağını da çeker. Şöyle dostlarım tekrar bakın. Kızarmaya bırakıyoruz. Bir gram evin içinde koku yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vanilyalı suyumuz da kaynıyor. Hanımla kavga etmiyoruz. Hanımlar baş tacımız.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi balığımız hazır, salatamız hazır. Bu bir kilo balık az bir salata malzemesiyle, yani otuz beş kırk liraya dört kişinin doyacağı bir şekilde bir sofra hazırladık. Şimdiden yapacak arkadaşlarımıza afiyet olsun. Hoşça kalın, esenle kalın.